Hepinize tekrardan günaydınlar. Bugün videoyu birazcık geç başlattım. Normalde Ramazan vlogu çekecektim. İşte bir günlük ders çalışma vlogu. Ama olmadı. Çünkü dün gece hasta oldum. Hasta olduğumdan dolayı saçım başım her şeyim dağıldı. Hasta olduğumdan dolayı daha yeni kendimi toparlayabildim. İşte ilaçlar vesaireler falan. Daha yeni toparlayabildim. O yüzden bugün birazcık video biraz geç başladım gibi bir şey oldu. Şimdi hemen vakit kaybetmeden, e, videoya çok hızlı giriş yaptım, farkındayım. Vakit kaybetmeden hemen paragraf, problem ve geometrimizi çözüp başlayalım. Akşama doğru da bir sohbet ederiz. Bu arada arkadaşlar şimdi bitirdik. Saatimiz iki saat geçti aradan. Ee, bir yaklaşık otuz dakika, pardon yirmi yedi dakika şey sürdü. Paragraf denemesi sürdü. Sonra bir yarım saat kırk beş dakika şey çözdüm. Problem çözdüm. Ondan sonra geometri çözüp analiz yaptım. iki saat geçti. Steam'den de mesaj geliyor bak, bu bir uyarı. Az kaldı. Yazın var ya. Her neyse. Şimdi onu geçtim, size şunu göstereyim. En son çözdüğüm paragraf denemesi zordu arkadaşlar. Ben normalde bu üç dört beşin bilirsiniz. Ee, orta zor şeyleri var. Onu da göstereceğim size. Hı. Deneme on sekiz. Zor. Peki ben buradan kaç net yaptım? Normalde ben bu zorları en sona bırakırdım. Hani birazcık korkardım açıkçası. Yalan söylemek gerekirse, söylememek gerekirse. Bu benim otuz dakika sürmüş. yirmi doğru, üç yanlış, iki boşum var. Zor bir deneme çözdüm paragraftan. on dokuz buçuk net geldi. Bu arada size şunu söyleyeyim. Ee, yaklaşık kırk beş tane problem çözdüm. Bir de geometri branş denemesi attım T Y T'den. Oradan da beş netim geldi. <laughs> Bayağı iyi. altıya dört yaptım, beş net geldi. Her neyse. Ee, şunu söyleyeyim. Paragraf benim e, yani Türkçenin geneli toplamda yirmi net falan çıkıyordu benim. İlk defa şu iki denemedir üst üste yirmi dokuz otuz yapmaya başladım. Bunun da en büyük sebebi şey. Şu gördüğünüz paragraf denemesi var ya. Şu, hatta ben bunun yenisini de aldım. Bilgi Sarmal'ın paragrafını da aldım. O bittikten sonra ona devam edeceğim. Şu paragraf denemesini beş günde iki tane, ikişer tane attım. Yani toplamda on deneme çözdüm geçen hafta. Böyle açtım, bir günde iki tane çözüyordum. Bir tane çözüyordum, bir tane akşam çözüyordum. Hem akşam o uykulu yorgun gözlerle falan çözmesi de bir hayli şey oluyordu, böyle yorucu oluyordu. Ee, sonra sabah akşam çöze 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 en son paragrafı, yani Türkçe denemesini artık yirmi dokuz otuz bandından tutmayı başardım. Ondan öncesinde ben yirmi falan yapıyordum. Total Türkçeyi yani.
Şimdi o da gelişti. Zaten yakında bir deney yapacağız. Bir haftada T Y T Sosyal'de netimizi yirmiye arttırma gibi kendime bir deney yapacağım bu arada. Onun da haberini vereyim. Şimdi tam dersin başına oturacaktım. Ablam aradı. Beni almaya gelir misin diye. Ee, onu almaya gideceğim. Yani bu evde ben neyim ben de anlamadım. Şoför müyüm, öğrenci miyim bilmiyorum. Dedim benim dersim var dedim. Olmaz yani beni almaya gel dedi. Şimdi onu almaya gideceğiz. Ondan sonra bugün cumartesi günü olduğu için kendime şöyle bir şey yapmak istedim. Zaten bugün akşam tekim. O yüzden akşam iftarda tek başıma açacağım. Yayında çok güzel bir yayın yapacağız akşama da. Her neyse. Ee, bugün yani cumartesi günde böyle geç kalktığım saatlerde ben free takılıyorum arkadaşlar. Yani o gün canım ne yapmak istediyse, hani eksik konum olur, matematik çözmek isterim. Ben bu şekilde ilerliyorum. Bir programa sadık kalmıyorum. Bugün de o şekilde ilerleyeceğim. Şimdi ablam alıp geleyim hızlıca bir şekilde. Ondan sonra geri geldiğimizde büyük ihtimalle matematik, A Y T matematik devam ederiz, çalışırız. Onun dışında e, şunu çözeceğim ya. Acilin polinomlar, çarpanlar, ikinci dereceden denklemler, cart curt. Şu acilin yayınlarını çözeceğim. Fazla apotem yok bende ya. Ya şu an burada bir sürü kitap var. Buradan seçiyorum. Apotemi tercih etmiyorum. Apoteminin sadece limit ve limit var. Türevi var, integrali var ve trigonometrisi var. Onun haricinde ben apotemi fazla sevmiyorum. Acil daha çok hoşuma gidiyor. Neyse tartışılır bu konu. Hadi biz gidelim o zaman. Burada köpeğiniz varsa bir tane olsun. İki tane olunca şımarıyorlar çünkü. Şu, şu gördüğünüz eleman gelen geçen herkese havlamaya başladı bu aralar. Beni çok sinirim bozuyor. Ama şunu seviyorum.
Komm, wir fangen wieder an von Anfang.
Isabel, seninle mezara ben, gecemi gündüz eder.
Seninle mezara ben, gecemi gündüz eder.
Mutlu musun? Beni dersinden ettin sabah sabah seni almaya geldim.
Evet, köle. <laughs> Evet.
<laughs> Köle mi? Mutlusun. <laughs> Neyse şu var ya bak şu çok yaramazlık yaptı. Haberin olsun ben gelene kadar.
Yapsın benim oğlum. Çünkü istediğini yapabilir, değil mi anneciğim? Telefon.
Neyse köle olduğumuz için devam edebiliriz. Evet arkadaşlar sonunda artık bitti. Yani bitti dedim, e, ilk periyot bitti anlamında. Saatimiz zaten on sekiz on iki oldu. Şöyle saatimize göstereyim. Okunmuyor ama yedi saat on bir dakika oldu totalde. E, saat ondan beri akşam altıya kadar yedi saat on bir dakika çalışma yapmışız. Yani bunun için molalar da dahil bu arada. Tek ders çalışma süresi değil, onu da söyleyeyim.
Bir saatte mola yaptık. Topla, totalde altı saat ders çalışmış olarak gözüküyoruz. Bu saatte neler yaptım? Şimdi şöyle söyleyeyim. E, ikinci dereceden denklemler yaptık A Y T matematikte. Yani yaptık dedim, konuyu biliyordum. Sadece bu polinomlarla olan ikinci dereceden denklemlerin polinomlar ve e, mutlak değer, köklü sayılar, üstel ifadeler, bunlarla alakalı sorularını çözdüm biraz daha. Orta zor seviye bir şeyler yaptık. İşte üç dört beşten çözdüm. Bir de bir iki soru baktım. Buradan üç tane test çözmüşüz. Bir tane testimiz kalmış. Onu da akşam yapacağız. Zaten acıktım. Ee, kafam Allah bullak oldu. Saçım görüyorsunuz. Her ders çalışınca böyle dağılıyor yani. Saçlar birbirine uçuyor falan. Şunları falan da keselim. Akşam yayın da yapacağız. Baya çok işimiz var. Her neyse. Ee, kimya yaptım. Kimyadan da elektrik konusunu yaptım. Elektrik e, manyetizmi miydi? Neydi o? Pillerle alakalı bir konu yaptım. Onu çalıştım. Çünkü biraz eksiklerim vardı e, A Y T kimyada. Onun dışında soru çözdüm. Video izledim. Bu şekilde geçti. Saatimiz altı oldu. Şimdi ufaktan bir markete gideceğiz. Ee, güzel bir kendimize bir menü hazırlayacağız. Bir şeyler yapacağız. Hem vlog tarzında olsun hem bir dışarı çıkayım böyle göstereyim size etrafı diye. Ee, kendimize bir şeyler alacağız. Bir şeyler yapacağız. Bugün bunlarla beraber evdeyiz. Bugün bunlarla beraber bir şeyler yapacağız. Yemek yiyeceğiz, takılacağız, eğleneceğiz. Ee, ondan sonra akşam da yayında iki üç saat daha çalışırız, sohbet ederiz, muhabbet ederiz diye düşünüyorum. Akşam da zaten sırf A Y T biyoloji çalışacağım. Ya bugün free günüm ya. Bugün istediğim her şeyi çalışabiliyorum abi. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bu arada bahsettiğim sabah hatırlamıyorum ama haftaya yani pazartesi gününden sonraki videolarda şey yapacağım. Bir haftada T Y T sosyalle alakalı uçurabilecek her şeyi uçuracağım. Yani on beş on altı netlere çıkacağım. Şöyle söyleyeyim, ben paragraf denemesinde sabahtan bahsetmiştim zaten. beş gün yani beş günde totalde on tane paragraf denemesi çöze çöze ilerlemiştim. Sabah akşam çözüyordum falan filan. Artık otuza sabitleyebildim. Hani yirmi dokuz geldi ama olsun, otuz üç soru işaretlemişim. Ee, pardon otuz iki soru yapmıştım. yedi yanlışım mı vardı? O civarda bir şeydi. Dil bilgisi falan çalışmam lazım. Aynı taktiği sosyal için de deneyeceğiz. Her gün yani otuz tane sosyal denemesine, yani zaten içinde beş tane soru var. Tarih için konuşuyorum. Din, edebiyat, pardon edebiyat diyorum, din, felsefe ayrı ayrı onları da alacağız zaten de. E, tarih için konuşuyorum. Hani otuz tane denemem var doping hafızada. Onları direkt bir günde eriteceğim abi. Yaklaşık yüz elli soru falan yapıyor. Eksik yanlış çıkarsa ona göre bir program izleyeceğiz. Bakalım bir haftalık deneyimizin sonucundaki denemede sosyali kaç yapacağız çok merak ediyorum. Diyeyim, yavaştan markete kaçalım. Kendimize bir şeyler hazırlayalım. Ve abi iftarımızı yapalım yani.
Bu değil de ben bunu nasıl saracağım ya? Şuna baksanıza.